Günaydın kumandanım.
Gel bakalım Yunus, işimiz çok. Hem de tatsız tuzsuz işler. Mahkeme heyeti yarın geliyor. Bir marangoz bul. Birkaç da işçi.
Acelesi mi var?
Merkezden aldım emir bu. Kumandan darağacı kurulsun dedi. Lafı dolandırmadı yani.
Bu işin hiç mi beraati, ne bileyim kürek cezası falan yok? Bence reis idam deyip mührü vurmadıkça tek çivi çakmayalım kumandanım.
Bence de. Sen yine de marangozu elinin altında tut. İşimiz düşmesin diye de dua et. Hristo'nun getirilmesi lazım.
Emredersiniz kumandanım.
Sen mi gideceksin?
Müsaadeniz olursa.
Oyalanma o halde. Hemen git de gel. Al.
Kumandanım, Hristo tanıdığınız biri mi?
Nazlıların evinden getirdiğimiz mahkum.
Ne?
Hristo Yunan kaçağı. Nazlılarda saklanmış. Sen şu muhtarın konuştuğu kadınla ilgili bir şeyler öğrenebildin mi?
Onun peşindeyim de samanlıkta iğne aramak gibi.
Bak, sokak sokak dolaşmak da olmaz. Bence pazar yerlerine bak.
Hı hı.
Görsen tanır mısın?
Tanımam mı? Yeter ki bir yüzünü göstersin.
Dikkat et. Bu tilki her şeyin farkında. Hadi Allah kolaylık versin.
Çarşafları bulamıyorum.
Ayşe kaldırmıştır.
Yeri hep burasıdır, söylemedin mi?
Sen söylersin.
Ama olmaz. Şapka kutusu buraya konur mu hiç?
Artık takamam.
Nedenmiş o? Nazım Bey'in kızı hep şık giyinir.
Fatma abla, ben eğer...
Çarşafları mı arıyorsunuz?
Evet, nereye koydunuz onları?
Burada.
Olur mu hiç öyle şey? Güvelenmiştir.
Aa, asıl orada güvelenir.
Yok yok, yemiştir.
Siz acıkmadınız mı?
Fasulye ıslamıştım.
Fatma abla bize saç böreği yapacak.
Gel hadi.
Tek delik yok işte.